Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size daha önce de söylemiştim, bundan sonraki videom okaliptüs ağacı olacak diye. Şimdi okaliptüs ağacını tanıyalım. Bu görmüş olduğunuz ağaç okaliptüs ağacıdır. Asıl vatanı Avustralya kıtasıdır. Avustralya'da hatırlarsınız, belki biliyorsunuzdur, koala denilen bir hayvan vardır ve sadece bu ağaçta yaşar çünkü sadece bunu yer ve o hayvanı da parfüm kokulu hayvan derler. Hayvan parfüm gibi kokar. Hep bunu yediği için. Şu anda kış nedeniyle yapraklarında beyazlıklar görüyoruz. Kış sezonu nedeniyle aslında bu yaprakların kenarları da kuru değil. Bahar geldiği zaman tohumlarından yerlere düşecek ve düştüğü yerlerden çıkacak. Çok devasa bir ağaçtır. Güney sahillerimizde de Avustralya kıtasına benzeyen sıcaklıklar ve rutubet iklim koşulları olduğu için buralarda da rahatlıkla yetişmektedir. Parfüm yapımında kullanılır. Çayının da çok faydaları vardır. Özellikle öksürük derdi çekenler, bronşları dolu olanlar bu çaydan günde bir veya iki fincan içerlerse balgam söktürücü özellik, bu nedenle de öksürüğü tedavi edici bir durumu söz konusudur. Soğuk algınlığı semptomlarını da ortadan kaldırıcı etkiye sahiptir. Aynı zamanda kan şekerini düzenleyerek şeker hastası olanlara da tavsiye edilir. Çayın içine şu yapraklardan 3-4 adet kupanızı atacaksınız. Sıcak suyu üstüne koyacaksınız. Bir 5 dakika dinlendirdikten sonra yapraklarını atacaksınız. Bunun da aynı mimozada bahsettiğim gibi hafif kekremsi bir tadı vardır. İçine bal katarak içebilirsiniz. Ve bu ağaçla ellerinizi ovalayıp vücudunuza sürerseniz aynı hani deotaklar vardır ya, onun etkisi yapar. Mis gibi vücudunuzda kokar. Harika bir parfüm etkisi vardır. Yaprakları muhteşem derecede kokar. Şu şekilde yapraklarını sıyırdığım zaman elim gerçekten şu anda mis gibi kokuyor. Harika bir kokusu var. Evet. Okaliptüs hakkında da sizlere vereceğim bilgiler bunlardan ibarettir. Beni de izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklarla kalın, hoşça kalın.